Çocuklar, şimdi ödev için eşleme yapacağız. Herkes kendine bir eş seçsin.
Hocam ben Zafer'le hocam.
Kesin! Yok, bu böyle olmayacak. En iyisi teker teker seçelim. Size kalırsak. Sen de not al kızım. Evet. Nedim'in eşi olmak isteyen.
Hocam herkes benim eşim olmak ister. Hiç sıkıntı çıkma, ben hemen seçeyim hocam. Yuh be yuh. Hiçbiriniz mi istemiyorsunuz be? Gözdeciğim. Sen de mi? Neyse neyse. Hocam ben kimseyi istemiyorum. Ben tek başıma babalar gibi yaparım hocam. Sıkıntı yok.
Yok, olmaz öyle. Kalın kaş, sen ol. Pardon, Ceyhun.
Tabii ki hocam.
Ceyhun'um be kardeşim benim. Beraber çözeriz. Hiç sıkıntı yok.
Kardeşim ben de seni istiyordum zaten.
Evet, Orhan'a eş olmak isteyen Orhan'ın taliplerini görelim.
Ben varım hocam. Biz hallederiz onu. Tamam hocam. Beraber.
Burak. Gözde.
Hocam olmaz.
Hocam olmaz.
Dayak atan emoji yakındır.
Ya hocam başka biri olsaydı. Hani en azından evi yakın olan biri falan.
Daha tabii. Uzatmayın. Yaz kızım, Gözde Burak. Zeynep. Abidin. Koray. Sevda.
Hocam böyle işleri iyice karışır. Yani bence kura çekelim.
Hocam, yalnız davul bile dengi dengine demişler. Bu eşleşme çok dengesiz oldu. Hayır yani, bazılarımızın gelir düzeyi yüksek, bazılarımızınki alçak.
Evet hocam. Bazılarımızın şeref düzeyi yüksek, bazılarımızınkisi alçak. Çok dengesizlik oldu yani. Net.
Sen var ya sus kızım. Tamam tamam evladım. Derse başlıyorum.
Yalnız ben bu gidişle bu Koray'ın ağzını yüzünü dağıtırım ha.
Merak etme aşkım, ben de Gözde'ninkini. Böyle el kaldırmalar filan. Hem sen o Koray meselesini takma. Benim Koray'la işim olmaz.
Ne? Ödevler ne olacak?
Yani onlarla yaptık diyeceğiz.
Sen de amma kolay yalan söyler oldun ha.
Burak, Koray'la yapayım ödevi istersen.
Dediğin gibi olacak zaten, mecbur.
Ya. Oldu mu şimdi? Var mı başka sorunuz? İnandınız mı şimdi? Ha?
Ne oldu Loçko? Bir kaldın.
Arkadaşlar, ya adamın tipine baksan toplama çıkarma yapamaz. İçinden John Nash çıktı ya, ben nereden bileyim?
Ya oğlum o Matt Damon'ın filmindeki gibiydi. Saçı da aynı.
O zaman olay saç şeklinde abi.
Saçlarımızı sarıya mı boyatsak, ne yapsak?
Yani arkadaşlar Koray ispiyoncu değilmiş.
Hayır. Koray'ın kopya çekmeye ihtiyacı yokmuş. Ama her şey daha bitmedi.
Ne diyorsun abi, açık konuşsana.
Şöyle, Koray gibi adamlar bu tür işlerini kime yaptırır arkadaşlar? Yancılarına yaptırır. Aynı mafya gibi düşünün.
O zaman dur, ben şunları bir dalayım.
Bariyer, dur şimdi nereye dalıyorsun? Bu sefer ince ince çalışacağız.
Ne diyorsun yani?
Şöyle, toplanın gelin. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Loşko, kapıyı kapa.
Hocam Noel Baba olmuşsunuz.
Öyle mi olmuşum? Dersi biraz farklı işlemeye karar verdim ben bugün. Tamam tamam, indirin kafalarınızı, öyle hindi gibi uzanmanıza gerek yok. Bunlar da hediyeleriniz. Ben yapmadım.
Hocam onlar cupcake mi? Ben cupcake'e bayılırım. Şu an gözleri kalple emoji oldum. Sizi yerim. Çok teşekkürler.
Evet, beni de yiyebilirsin, bunları da yiyebilirsin. Ama önce hak etmeniz gerekiyor çocuklar.
Peki ne yapacağız hocam hak etmek için?
Şöyle ki, sizi iki gruba ayıracağım. Ben size bir soru soracağım. Sorunun cevabını asla telefonlarınızı kullanmadan, sadece okulun kütüphanesinden faydalanarak en kısa sürede doğru cevaplayan grup kekleri yer.
Tamam hocam.
Tamam hocam, uyar bize.
Tamam.
Peki, o zaman önce telefonları sıralara alayım. Buyurun.
Şş Burak. Telefonu çalmadım ha, kendi paramla aldım.
Şş, tamam. Evet, hadi. Maşallah herkeste de var. Evet, şimdi grup liderlerini seçiyorum. Burak gel, Koray sen de gel. Tamam arkadaşlar, şimdi iki grup liderine ayrılabilirsiniz. Buyurun. Evet, tamam mısınız?
Tamamız hocam.
Aa, bu ne böyle? Ne bu, nasıl bir ayrılmak? Hiç adil değil bu. Eşit olmamış. Dağılın, eşit dağılın. Siz hadi, hadi, hadi.
Ya hocam ama...
Hadi, hadi, hadi.
Yanlış anlama ha. Hayat Hoca istedi diye seninle aynı gruptayım. Yoksa yanına bile gelmem.
O zaman isim verelim size. Var mı fikri olan?
Hocam, bizim grubun adı Şapşikler olsun mu?
Hayır hocam, dozerler olacak. Net.
Tamam, ben buluyorum. Anlaşıldı. Dersle alakalı olsun. Sertünlüler, sertünsüzler. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Şimdi 10 dakikanız var. Soruyu sorarım. Diğer sınıflarda ders var, unutmayın. Sessiz olacaksınız. Anlaştık mı? Evet, soruyorum. Semaver hikayesini hangi öykücümüz yazmıştır? Hop! 3, 2, 1, buyurun. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş.
Deli dolu uçarır yaşlar, hem de en güzel neşeli çağlarım.
Çocuklar bu kalabalık ne?
Hocam boş verin şimdi kalabalığı. Öykücüler nerede öykücüler?
Şu iki koridorda.
Anadolu Lisesi'nde her gün Başka bir maceradayım.
Türkiye
Reşat Nuri, Haldun Taner, Sabahattin Ali.
Orhan Kemal, Memduh Şevket Esendağ, Ömer Seyfettin.
Ya kitapların arkasına da bakın. Eserleri orada yazar.
Aragaz ne yapıyorsun abi?
Ne bileyim ya, dalmışım. Ya oğlum bu kitap çok güzel, ben bunu eve götüreyim. Otogaz, onu tatilde okursun. Hadi aramaya devam.
Ne o, versene onları Aragaz.
Ama ben bu kitabı çok sevdim. Bak geri ver olur mu? Çünkü eve götüreceğim.
Tamam tamam vereceğim, ver. Buldum, buldum, buldum. Ay, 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 semaver.
E ne bağırıyorsun kızım ya? Herkes duydu.
Kütüphanedeyiz diye değil mi?
Ne kütüphanesi? Bağırıyorsun Sait Faik Abasıyanık diye.
Ne? Sait Faik? Ne?
Koş koş.
Oğlum o kitapmış. Resmen düşmana sancağı teslim ettin.
Akıp gider zaman haklıdır belki bu kahkaha bu Haklısın hocam, hayat bazen tatlıdır.
Ha? Tamam mı?
Evet hocam bulduk. Sait Faik Abasıyanık, semaver.
Tamam, evet. Sait Faik Abasıyanık, semaver. Bravo. O zaman hediyesini sert ünlülere takdim ediyorum. Ama önce ben bir tadına bakıyorum.
Hocam ne oldu?
Hocam ne yapayım?
İşkence ya.
Böyle şey olur mu hocam?
Hocam ne yapıyorsunuz?
İyiyim. Siz ne yapıyorsunuz? Sevdiğim şiirden dizeleri buraya duvara yazıyorum ki buradan gelen geçen herkes görsün, aydınlansın.
Çok iyi fikir.
Çok güzel ya.
Hocam çok eğlenceli gözüküyor. Biz de yapabilir miyiz?
Bilmem yapabilir misiniz? Ha? Var mı sizin de böyle sevdiğiniz şiirler?
Benim aklımda yok hocam.
Gelmez tabii. Çünkü hiç aklınıza girmediği için nasıl gelsin?
Hocam ben hiç şiir bilmiyorum ki.
Ya ama Loçkocuğum bilmemek değil öğrenmemek ayıp. Değil mi?
Evet hocam.
O zaman bu elimde görmüş olduğunuz tatlı şiir antolojilerinden istediğiniz, beğendiğiniz şiirlerden mısralar seçip bu duvarlara siz de yazabilirsiniz.
Yani mesela buradan yazalım.
Evet, neyle yazacaksınız? Kalemler bende.
Hocam kalem alalım hocam. Evet hatırladım. Küçük, basit şeyler yetiyor kederlenmeye. Ya mutluluğa?
Hayat hocam anlat, hayata nasıl başladın? Anadolu Lisesi'nde her gün başka bir maceradayım. Yanımda en sevdiğim arkadaşlarım.
Yalnızlık paylaşılmaz. Paylaşılsa yalnızlık olmaz.
Kedere boğulacağım. Böyle ortamı başka nerede bulacağım?
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarımı ellerinizle?
Yarın bu saçlar kısalacak. Kravatını topla. Kızım, yarın o etek boyu uzayacak. Yarın okula velin gelecek.
Niye hocam?
Yarın bağış yapacak.
Şerifim, şerifim!
Yavaş, ne bağırıyorsun? Gereksiz. Kim açık bıraktı senin ahırın kapısını?
Bırakın ahırın kapısını. Anarşi hortladı, anarşi.
Ne diyorsun sen ya?
Öğrenciler okulun sınırlarındaki bütün duvarlara yazı yazıyorlar. Tahmin et kim başlarında var?
Kim?
Hayat Hoca.
Çok şaşırdım. Oğlum, o duvarları yeniden boyatmak kaça patlar biliyor musun sen? Duvarlarım, duvarlarım.
Biliyorum, sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni.
Ne kadar karamsar bir dize seçmişsin.
Bilmem, öyle mi olmuş?
Ya belki içinden öyle gelmiştir.
Yani özel bir anlamı yok aslında. Sadece hoşuma gitti.
Benim de aklıma bir şiir geldi.
Sana koşuyorum bir vapurun içinden. Ölmemek, delirmemek için. Sait Faik Abasıyanık.
Çok güzelmiş. Ben de bunu yazacağım.
Okusana.
Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Turgut Uyar.
Göğe bakma durağı. Çok severim.
Yani ne güzel anlatmış aşkı. Bir insana güvenip onun elini tuttuğun zaman kendini hiç yalnız hissetmiyorsun.
İnsanın sevdiği kişi yanında olunca her şeyi yapabilecekmiş gibi güçlü hissediyor kendini.
Bence yalnız olmak, yanlış kişiyle beraber olmaktan daha iyi.
Ne oldu ki şimdi bu Emel'e ya?
Bilmiyorum.
Evet, ne oldu? Bitti mi? Evet hocam. Çok güzel oldu.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Geçin bakayım. Ne oluyor hocam? Geçin yerinize geçin. Hayat hocam.
Ha.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Şiir yazıyoruz duvarlara. En sevdiğimiz şiirleri yazıyoruz.
Niye? Defterde yaprak mı bitti?
Hayır, defterlerimizdeki yapraklar hala mevcut. Ama defterdeki şiiri yalnız defteri açan okur. Ama duvarlara yazdığımız şiirleri buradan geçen herkes okuyabilir. Değil mi çocuklar?
Bir dakika yavaş. Yoldan gelen geçen şiir okusun diye duvara şiir mi yazılırmış Allah aşkınıza? Ha? Yol geçen hanı mı burası? Han duvarları mı orası?
Faruk Nafiz Çamlıbel çocuklar.
O kim hocam?
Müdür Bey'in cümle içerisinde kullandığı Han Duvarları isimli şiirin şairi.
Bakınız, yapmayın Allah aşkına, hala şiir diyorsunuz Hayat Hanım.
Ne diyeyim, ne diyeyim?
Demeyin. Çünkü devletin malına zarar veriyorsunuz. Bu duvarlar bana zimmetli. Gitti canım duvarlar.
Şerifim nereden baksan 10 kilo boya yer burası.
Müdür Bey, ben çocuklara şiiri sevdirmek için yaptım. Çocuklar da sevdikleri şiirleri kitaplardan baktılar, duvara yazdılar. Ne var bunda?
Duvar kirletmekle şiir sevmenin ne alakası var acaba? Sanki oraya yazılınca bunlar öğrenecek.
Evet, öğrenecek. Öğrendiler. Öğrenmediniz mi çocuklar? Öğrendik. Buyurun.
Bak şunu. Tamam, ben buradan bir tane şair seçeceğim. Siz de bana ondan bir dize söyleyeceksiniz. Cemal Süreyya.
Hayat kısa, kuşlar uçuyor.
Bravo.
Fazıl Hüsnü Dağlarca.
Kişi seni severse soyunur aya karşı sever. Ölüşüne dek.
Bravo. Aferin.
Hocam, bir tane de benden olsun. Tabii ki. Söyle sevda içinde türkümüzü. Aç bembeyaz bir yelken. Neden herkes güzel olmaz? Yaşamak bu kadar güzelken.
Vay! Bravo.
Evet.
Nazım Hikmet.
Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim.
Aferin. Bravo. Oldu mu müdür bey? Yeterli mi? Öğrenmiş mi çocuklar? Hı? Artık benim metotlarımı eleştirmek yerine bize artık birazcık destek verseniz. Hı? Ha?
Evet.
Tamam.
Şair diyor ki, madem kirlettiniz, o zaman asetonla temizlersiniz duvarı. Şair Şerif Alkan.
Ey Allah'ım. Tamam mı? Hadi yürü.
Hadi.